Bir sabah kalkıyorsun.
Seni çok seviyorum.
Böyle güle oynaya
Bunu sakın unutma.
kocanı işine uğurluyorsun. Sonra, yani sonrası yok. Aa, koluna ne oldu?
Bir şey değil ya.
Kesilmiş ama.
Bir şey değil.
Senden o kadar sıkıldı ki gitti başkasında mutluluğu buldu. Olamaz mı?
İnşallah öyle bir şey olmuştur.
Defolup gidin evimden.
Burası benim oğlumun evi.
Burası benim de evim.
Çok riskli, dinle beni. O telefonu yok et, benden haber bekle.
Belki her gün burun buruna çalıştığın adamın nerede olduğunu biliyorsundur.
Alo. Serdar.
Babam bizi asla terk etmez. Asla yapmaz bunu.